Değerli dostlar, yeni bir bölümle daha karşınızdayız. Bu bölümde de yine sizlerin karşısına aile ile ilgili bir bölümle çıkıyoruz. Diyeceksiniz aile, aile, başka bir şey yok mu? Bu kadar mühim mi? Evet efendim, o kadar mühim. Belki aklınıza gelen her şeyden daha mühim. Misal, İslamiyet'ten bahsedersek sizin ne kadar dini bütün bir insan olursanız olun, aileyi muhafaza edemediyseniz ve ailenin temellerini düzgün çakamadıysanız gelecek nesillere aktarabileceğiniz bir temel kalmamış oluyor. Geçmişte yapılan camileri düşünün. Mimar Sinan'ın yaptığı Süleymaniye'yi düşünün. Yüzyıllar geçmiş, hala ayakta ve hala gelecek nesillere yapısıyla, sağlamlığıyla bir mesaj vermeye devam ediyor. Günümüzde yapılan camilere ve yapılara bakıyoruz. elli sene dayanan mimari eser muamelesi görüyor. İşte aile de aynı bunun gibi. Siz temelleri sağlam atmazsanız kurmuş olduğunuz ailenin vereceği bir miras, bir mesaj kalmaz. İçinde bulunduğumuz yüzyıl ve gidişat böyle devam ederse gelecek yüzyıllar maalesef bizler için karanlık. Gelecek tarafı sıkıntılı ancak işin de bir de geçmiş tarafı var. Seneler ilerledikçe yaşlılarımızın yalnızlığı artıyor. Maalesef ki yalnız bir şekilde ve hasret dolu bir şekilde gözlerini yumuyorlar. Dede ile torun aslında birbirini tamamlayan bir köprünün iki bacağı gibidir. Birisi olmazsa köprü yıkılır. Bu aslında bizim feryadımız, isyanımız. Avazımız çıktığı kadar bağırıyoruz. Ancak uyutulmuş kalabalıkların içindeki gürültü sesimizi bastırıyor. Aile ocağımız yanıyor. Çocuklarımız heba oluyor. Yaşlılarımız yalnızlık içinde ölüyor. Biz ise maalesef sadece bakıyoruz. Eğitim sistemimiz bildiğiniz gibi patinaja devam ediyor. Kültür işlerimiz turizmin gölgesinde yalpalıyor. Peki ne olacak? Söyleyelim. Varlığımızın teminatı olan aile yapımıza, geleceğimizin güvencesi olan eğitim sistemimize ve toplumu irfan merkezine taşıyıp hayatı bütün detaylarıyla kavramamızı, yaşamamızı sağlayacak kültürümüze taze soluk üfleyecek üç deli lazım.
Ama nasıl bir deli? Batıya uyum sağlama filan düşünmeyecek, plan program zaman mekan imkan gevelemeyecek, akıllı düşünene kadar deli köprüyü geçer mantığıyla sonuç odaklı yürüyecek üç deli. İşte şimdi bölümümüzün konusuna gelebildik nihayet. Peşref biraz uzun sürdü, farkındayız ama bu sessiz çığlığımız sizlerin vasıtasıyla belki bizim ulaştıramadığımız yerlere ulaşır diye düşündük. Neyse, deli dedik ama aklınıza hemen bildiğiniz deliler gelmesin. Bizim kastettiğimiz delilere deli deyip geçmek büyük delilik olur. on beşinci yüzyıl sonlarından itibaren Osmanlı askeri teşkilatında yer alan bir deliler ocağı var ki akıllılar düşmana nasıl saldırmak gerektiğini düşünüp tartışırken yalın kılıç düşman içine dalar, bazen nasırlı elleriyle Osmanlı tokadı ata ata sonuç alırlardı. Bunlar sınır boylarında vazife yapan ve Serhat Kulu denilen askeri sınıfın içindeki bir oluşumdu. Ağır silah taşımaz, ok, kılıç ve tokatla savaşırlardı. Hepsi de çok iyi silahşör, çok iyi nişancı ve çok iyi biniciydi. Atlarını dolu düzgün sürerken dizginleri ağzına alır, ok atar, attıklarını da vururlardı. Her biri dini ve vatanı için canını her an feda etmeye hazır serden geçtilerdi. Bu yüzden her isteyen deli olamaz. Deliler helal süt emmiş, sadakatini ve cesaretini ispatlamış gönüllü baba yiğitler arasından özenle seçilirlerdi. Bu sınıfa mensup olanlar alın yazısı değişmez sözünü kendilerine rehber edinmişti. Böyle bir anlayış ve şuura sahip oldukları için de hiçbir tehlikeden çekinmezler, risk almaktan asla korkmazlardı. İsterseniz bir de herkesin deli lakabını taktığı, birçok tarihçinin bile deli diye andığı Sultan İbrahim'e bakalım. Şunu da belirtmeden geçmeyelim. Delileri küçümseyenler bilmez ki aklın işe yaramadığı bir alemde delilik elbette önemli bir erdemdir. Şimdi Deli İbrahim dedikleri padişaha bakalım. dördüncü Murat döneminde saraya sızmış bütün dal kavukları ve devlet içinde devlet kurmuş derin devletçikleri temizliyor. Osmanlı donanmasında yenilikler yapıyor. Çektirilerden kalyona geçilmesi suretiyle donanmayı güçlendiriyor ve Akdeniz'de tekrar hakimiyet kuruyor. Osmanlı ticaret gemilerine saldıran Saint Jean şövalyelerinin sığınağı konumunda bulunan Girit Adası'nı, sonra da Azak Kalesi'ni Ruslardan geri alıyor. Almanya sınırına kadar bütün Orta Avrupa Osmanlı hakimiyetine giriyor. Hatta Hatta Almanya vergi vermeye mecbur kalıyor. Osmanlı maliyesini düzenliyor, iç ve dış ticareti geliştiriyor, bütçedeki kara delikleri kapatıyor. Rüşvetle canhıraş bir mücadeleye giriyor.
Devlet içindeki israfın önlenmesi için fermanlar çıkarıyor. Kimsenin de gözünün yaşına bakmıyor. Şehirleri imara, güzelleştirmeye yönelik faaliyetlere hız veriyor. Eskiyen değerli binalar onarılıyor, yeni eserler vücuda getiriliyor. Dindarane bir zerafetle arkasından gelen çavuşlara, hizmetkarlara, halayıklara, cariyelere sadaka vermek amacıyla ve belki de balık bilmezse Halik bilir düşüncesiyle güya havuzdaki balıklara inci mercan ve altın atıyor. Ne demiş atalarımız? İyilik yap, denize at. Balık bilmezse Halik bilir. Sultan İbrahim deli ise ne muhteşem bir deli. Belki de bu yüzden deli demişlerdir. Ne dersiniz? Sanki öyle değil mi? Hani Abdülhamit Han gibi bir padişaha da kızıl dedikleri gibi. Neyse, lafı fazla uzatmayalım. Bize işte böyle deliler lazım. Avrupa'nın teknolojisini alan ama kendi kültürünü baş tacı eden, Avrupa'daki ilmini alan ama ecdadını el üstünde tutan, Avrupa'nın kültürünü, yapısını, en mühimi de eğitim sistemini inceleyen ama kendisine uygulamak için değil, düşmanını tanımak için gayret eden deliler lazım. Çünkü bizim örnek alacağımız bir eğitim sistemimiz var zaten. Hem de bin yıl önce inşa edilmiş. Fazla laf kime söylenirmiş? Efendim siz onu anladınız. Biz de lafımızı o noktaya getirmeden bölümü noktalayalım. Haydi kalın sağlıcakla efendim.